Demek. Bugün hiçbir cemaatin gündeminde İslam ve Müslümanlar yeniden tarihin faili olmak için ne yapmalılar diye bir gündemi yoktur. Eğer benim farkında olmadığım bir çalışma varsa beni haberdar ederseniz size müteşekkir kalırım. Ama yoktur. Ben deniz çünkü İslam dünyasındaki bütün cemaatlerle ilgili olarak bu dünyayı dolaşarak çalışmalar yaptım. Bu çalışmalar sonrasında şunu gördüm. İslam dünyasında cemaat olarak tanınan, bilinen hiçbir cemaatin, hiçbir cemaatin liderini biz seçmemişiz. Demokratik seçimden bahsetmiyorum. Ehliyet ve liyakatlilerin, Ehliyet ve Liyakatliler Meclisi'nin seçiminden bahsediyorum. Hiçbirisini biz seçmemişiz. İstisnasız hepsi tepeden inmişler. Tepeden inmişler. Tepeden inen herkes kayıtsız şartsız itaat istemiş ve otoritesinin sorgulanmaması gerektiği konusunda ne yapmış? Müeyyideler oluşturmuş. Otoritesinin sorgulanmaması konusunda müeyyideler oluşturmuş. Nasıl? Dolayısıyla kitleler ne yapılıyor? Kitleler tek akla kapanıyor. Tek akla kapanıyor. Ve Müslümanlar ömürlerini işte diyelim ki ya tek yazarı okuyarak, tek düşünürü takip ederek, tek mübarek zata tutunarak, tek politik lideri yücelterek ne yapıyor? Geçiriyor. Bütün bir ömür. Eğer hal böyleyse ki böyledir, bu durumda olan bütün Müslümanlar eksiksiz bir şekilde kader kurbanıdır.